Evim olarak gördüğüm bir yer. Çok şey yaşadık ama kenetlendik, hepsini aştık. İyi ki geldim, iyi ki, iyi ki sizlerleyim.
Allah sizden razı olsun.
Kızımın ayaklarına taş değerme Allah. Sen olsun.
İçimiz kan ağlasa dahi, içimiz kan ağlasa dahi bizim örf ve adetlerimizde vardır davulla zurnayla uğurlamak. Biz de Sayın Valimizi yeni görev yerine eski şehrimize davulla zurnayla uğurlamak istedik. Sayın Valimize başarılar diliyoruz. İnşallah onu tanıdığımız için, Osmaniye'de görev yaptığımız için ne kadar gurur duysak az. Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli hemşehrilerim, ben bugünü hiç düşünmemiştim. Ama gönlümü burada bırakıyorum. Memleketimde yuva bildiğim ve gerçekten böyle Osmaniye'mize veda ediyorum. Ama biliniz ki her zaman aklımda, fikrimde Osmaniye ve Osmaniyeliler hemşehrilerim olacak. Kararname çıkıp Osmaniye olduğunu öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. İyi ki gelmişim şehitlerin, yiğitlerin diyarına. Vatan sevgisinin, bayrak sevgisinin, Allah sevgisinin en yücelerde olduğu bu memlekete hizmet etmenin gururunu, mutluluğunu yaşadım. Asla unutmam, unutamam zaten memleketim. Biz burada zor günler yaşadık, deprem yaşadık, sel yaşadık, yangın yaşadık. Asırların en büyük felaketi depremi yaşadık. Ama bir olduk, beraber olduk, kardeş olduk.
Büyüklerime evlat oldum, yaşıtlarıma kardeş oldum, küçüklerimiz baba olarak gördü. Evet, sizden biri oldum hep. Hep içinizden biri olmaya gayret gösterdim. Cenab-ı Allah'a binlerce şükürler olsun ki ben böyle bir gururu, mutluluğu yaşadım. Ben tabii ki bana bu mutluluğu, gururu yaşatan Sayın Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza minnettarım. Sonsuz gururumuz, çok kıymetli hemşerimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'e bize destekleri için, yol açtığı için, hep destek olduğu için, doğup büyüdüğü bu topraklarda valilik yapmamıza yol açtığı için minnettarım, sonsuz şükran, sonsuz minnettarlık duygularıyla şükranlarımı, saygılarımı arz ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, deprem oldu, evler yıkıldı. Hatırlarsınız hep çok güzelsin Osmaniye yazardım. Depremden sonra çok azaldı. Dedim ki Osmaniye'mizin o yıkılan bütün şeylerini ayağa kaldıralım. Yine çok güzelsin Osmaniye'm diye, diyeceğim. Evet, binlerce konutları, iş yerlerini bitirdik ve Osmaniye'miz kendine geldi. Artık yine çok güzelsin Osmaniye'm. Seni çok seviyorum Osmaniye. Ne mutlu benim sizin gibi dostlarım oldu, kardeşlerim oldu. Bana yuva oldunuz. Her ne zaman yanınıza geldimse, caddeye sokağa çıktımsa yol açtınız, kucak açtınız. Seni çok seviyoruz Sayın Valim dediniz. Evet, ben de sizi çok seviyorum Osmaniye, Osmaniyeliler. Saygıdeğer gazetecimiz Bari Çolpan Bey'in bir sözü benim için hep rehber oldu. Bir yazısında dedi ki, hiçbir vali Osmaniye'yi bu kadar çok sevmedi. Hiçbir Osmaniyeli de bir valiyi bu kadar sevmedi dedi. Ne mutlu bana bunu başarabildim size. Ayrılık veda zor. Bu Osmaniye olunca çok zor, çok. Şimdi kahraman şehitimiz, özel hareket polisimiz, o on beş Temmuz'daki darbe girişiminde Gölbaşı'nda şehit olan şehidimizin annesi Nuriye annem de burada.
Bana dedi ki, ya, ya Sayın Valim, ben seni evladım yerine koydum, nereye gidiyorsun dedi. Nuriye anne, gitmeyeceğiz tabii, gönüllerimiz bir. Sadece fiziken ayrılacağız. Özel çocuğumuz Fatma dedi ki, ben cennete insan götürebiliyorum, biliyor musun Sayın Valim dedi. Evet biliyorum Fatma dedim. Seni birinci sıraya koydum, seni birinci sırada götüreceğim. Ben ne desem eksik kalır, az kalır. Biliyorum ki unutmayacaksınız beni. Ben de sizi asla unutmayacağım. Ne mutlu, ne büyük bir gurur böyle bir şehre hizmet etmek, vali olarak. Ve o en zor günlerinde, en zor anlarında gece üçlere kadar sizlerle beraber olmak. O anlamda gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü hemşerilerimin, çok sevdiğim hemşerilerimin en zor anında Allah bana yanlarında olmayı nasip etti. Çalıştık. O enkazlar, o depremde, enkazlar arasında dediler ki, Sayın Valimiz nerede? Biz Sayın Valimizi görmek istiyoruz. Birçok defa karşılaştık, sarıldık, acımızı paylaştık, sizlerle sevincimizi paylaştık. Her zaman, her zaman ama gönlünüzde ve yerinizde olduk. Kimin ihtiyacı olduysa oraya koştuk. Osmaniye'mizi hizmet anlamında en iyi yere taşımak için büyük gayret ettim. Depremden sonra bütün ilçelerimiz hükümet konaklarına kavuştu, hastanelere kavuştu. Geldiğimde hastanemizin hizmeti, inşaatı devam ediyordu, bitirdik. Geldim Osmaniye'mizin adam akıllı bir girişi yoktu. Batı kavşağını büyük bir mücadele verdik, yaptırdık. Karaçay dediler, Karaçay'a sosyal tesislerimizi yaptık. Sorgun yolu yapılmıyor uzun yıllar dediler, yaptık. Dumanlı yolu dediler, yaptık. Beton santralı kurduk, asfalt santralı kurduk, özel idaremizi güçlendirdik. Hamdolsun hep gönüllerde yer aldık, hep çok ciddi hizmetler üretmeyi Allah bize nasip etti. Ben sizden ayrılamam ama ayrılmak zorundayım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. Sevgiler dostum. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, güzel memleketimiz, yiğit insanların harman olduğu Osmaniye'de altı yıl hizmet eden saygıdeğer valimizi sevginin memleketi Osmaniye'ye uğurluyoruz. Ya Rabbi, öncelikle Osmaniye'mize yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı kendisinden razı ol ya Rabbi. Sevabını ziyade eyle ya Rabbi. Kendisine destek veren Osmaniyeli hemşerilerimize sağlık ver, sıhhat ver, afiyet ver. Bundan sonraki hayatlarında da güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Sayın Valimizi kazasız belasız güzel bir şekilde Osmaniye'den sevginin memleketi Eskişehir'e sağ salim ulaşmayı nasip eyle ya Rabbi. Orada da nice güzel hizmetler yapmayı muvaffak eyle ya Rabbi. Daha nice güzel makamlara ulaşmayı, devletimize, milletimize, ülkemize, insanımıza, geleceğimize, neslimize nice güzel güzel hizmetler yapmayı ve makamlar vermeyi sen lütfeyle ya Rabbi. Bu dünyada da ahirette de aziz eyle ya Rabbi. Ailece sağlık ver ya Rabbi. Sıhhat ver ya Rabbi. Afiyet ver ya Rabbi. Mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü görünür görünmez beladan, kazadan, musibetten, afattan muhafaza eyle ya Rabbi. Nazarlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Arzu ettiği gönlündeki tüm güzellikleri gerçekleştirmeyi lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün de uzaktan yakından gelen, sevgisini ve dostluğunu gösteren tüm haziruna rızana muvaffak eyle. Sen razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, milletimizin birliğini, dirliğini, kardeşliğini, devletimizin gücünü, kudretini daim eyle ya Rabbi. Kaim eyle ya Rabbi. Biz valimizden razıydık, sen de razı ol ya Rabbi. Dua eyledik, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Yolun açık olsun.
Kıymetli hemşehrilerim, beş yıl yedi ay çok kısa geçti, çok hızlı geçti. Ben bütün çalışma arkadaşlarıma, buradaki kahraman şehitlerimizin yakınlarına, şanlı gazilerimize özellikle çok teşekkür ediyorum. Evet, başarılı, güzel hizmetlere vesile olan bir beş yıl yedi ay. Burada bütün çalışma arkadaşlarım ve Osmaniyeli hemşehrilerimizin desteği hakkı var. Allah size razı olsun. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.